Günaydın. Sessiz bir video olarak başladı ama sessiz bir video olarak devam etmeyecek. Şu an kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra ee, bir hazırlanacağım. Dışarıda halledilecek işlerim var. Onları halledeceğim. Ondan sonra eve gelip ders çalışacağım bir gün olacak. Ve benimle bir günü beraber geçireceksiniz. Evet, şimdi dışarı çıkmak için makyajımı yapacağız. Öncelikle şöyle güneş koruyucu etkisi olan ve yüzümdeki izlerin giderilmesine yardımcı olan bir kremim var, onu sürüyorum. Sanırım en detaylı çektiğim kısım burası olacak. Şimdi kapatıcı ve B B krem sürüp geldim. <clears throat> Kapatıcı ve B B kremimi sürdüm ve yaydırdım. Şimdi alnıma geçiyoruz. Bunu da dağıtıp geliyorum. Alnımızı da yaydırdıktan sonra şimdi şöyle bir şeyle, bunun ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Burnumu falan birazcık aydınlatacağım. Yani aydınlatıcı olmadığını biliyorum da tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Aynadan bakıp geleceğim. Evet, şimdi kirpiklerimizi kıvıracağız. Şimdi rimelimize geçiyoruz.
Şimdi dudağımıza geçeceğiz. Emily iki yüz üç numarayla bir çerçeve yapıyorum. Daha sonrasında şöyle bir tintim var. Onu da makyajım tamamlanmış oluyor. Evet, makyajıma bir de güneşte bakalım. Evet, gayet sade ve güzel. Evet, şimdi pantolonumu aldım terziden. Şimdi çarşıya gidiyoruz. Oradan da birazcık ip ve daksil alacağız. Ondan sonra home. Şimdi Kentkart işimi halletmeye gidiyorum. İpimi aldım. Daksilimi bulamadım. Gidiyoruz bakalım. Şimdi işlerimizi hallettik. İpimizi aldık. Kartımızı hallettik. Pantolonumuzu aldık. Bir tek daksilimizi halledemedik. <sighs> Ona da internetten bakacağız artık. Onun dışında şimdi eve gidiyoruz. Eve gidince biraz ders çalışacağız. Ondan sonra bir market alışverişi işimiz varmış. Onu yapacağız. Hava biraz soğuk ama her yere yürüyerek gittiğim için biraz terledim. Eve geldim şimdi. Ee, aldığım uy, yumuşacık aldığım iple şimdi yapmak istediğim şeye başlayacağız. Ee, yapmak istediğim şeyi şu an tarif edeyim. Sonra gösteririm de. Şu an tarif edeyim. Hani böyle şapkalı, sonra da devamında atkısı, o atkı benim şivenin kayış atkısı olan bereler var ya. Heh, onlardan öreceğim. Yeşil aldım çünkü kurbağalı yapmak istiyorum. O yüzden şimdi e, videosunu açacağım ve birazcık yapılışına bakacağım onun. Ördüğüm atkı bu bu arada. Ve buradan başladım. Önce atkısından başlıyor. Ben de atkıdan başladım. Daha sonrasında bere kısmına geçiyor. Onları da çekerim.
Evet arkadaşlar, ben iplerim bitene kadar ördüm. Ama iplerim bittiği için yarım kaldı bu. İp alıp bunu tamamlayacağız. Şimdilik bu kadar. İpim yetmediği için atkılı şapkam yarım kaldı. Çünkü videonun açıklamasında bir şey yazmıyordu ve yorumların altına doğru yazmışlar kaç yumaktan yapıldığını. Benim yumağım yetmedi. Ben iki yumak almıştım. Üç yumaktan çıkıyormuş. O yüzden yapacak bir şey yok. Bakıyorum. Yarın gene al, ip almaya çıkacağım artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi gideceğim, bir kahve yapacağım. Ondan sonra çay da yapabilirim, emin değilim. Ondan sonra gelip ders çalışmaya başlayacağım. Bu kadar activity yeter.
Merhabalar. Ee, ders çalışmaya yaklaşık yarım saat kırk beş dakika önce bıraktım. Ee, hafiften bir edite geçtim. Ee, bir iki saat sonra da bir markete çıkacağım zaten. Ondan sonra videonun kapanışını yapacaktım. Hemen burada yapıyorum. Sonra kapanış yapmayı unutabiliyorum çünkü. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.